Evet sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılım videosuyla birlikteyiz. Ee, yine bir motosiklet çantası var. Maxem S L kırk. Evet, daha önce de Maxem S L kırk tanıtmıştım. Beyazdı. Bu sefer Nardo gri sipariş verdim. Özellikle gri füme motorlar için çok tercih edilen bir model arkadaşlar. Bakalım gri rengi nasıl? Ee, yeni modellerinde herhangi bir mekanik değişiklik var mı? Ee, onu inceleyeceğiz. Evet, şu şekilde. Buna geçelim. Evet. Şöyle bir kutu. Kutusu da kendi kutusu bu arada. Maxem yazılı. Önce kutuyu göstereyim. Maxem yazılı kutu. Ve daha sonra yine kılıf içerisinde çanta geliyor arkadaşlar. Şöyle açalım. Kutuyu hemen bir kenara bırakalım. Evet. Çantamız bu şekilde. Yine ambalajlı bir şekilde geldi. Ee, ben boş paket aldım. Yani boş, bunların dolusu boş arasında gerçekten ciddi anlamda fark oluyor. Evet, kılıfını da çıkaralım arkadaşlar. Evet, çantamız bu şekilde. Full siyah gerçekten çok güzel görünmüyor. Ee, çok standart görünüyor. Ee, fakat bu gri olanlar gerçekten güzel görünüyor. Eğer motorunuz lacivertse, ben lacivert P C X'im için almıştım bunu. Eğer motorunuz lacivertse veya gri ise, özellikle Nardo gri motorlarda tamamen bu gri Maxem çantalar orijinal çantaymış gibi duruyor arkadaşlar. Yine standart içerisinde. Evet, malzeme kalitesini çok beğendim. Maxem S L kırktan, şey Maxem S L otuz beşten kesinlikle daha kalın bir malzeme olduğunu söyleyebilirim. Maxem S L otuz beş zaten bir otuz beş litrelik bir düşük model. Ee, ondan daha kalın bir plastiği olduğunu söyleyebilirim. Anahtarları burada, yedek anahtarı vesaire burada. Maxem S L kırkın tek sevmediğim tarafı şöyle kendisi durmuyor. S L otuz beşte burada kademeli bir tırtıklı şey yapmışlar arkadaşlar. O duruyor. Evet, e, şöyle yaparsak, yani şunları ayarlama yaparsak bu şekilde aslında duruyor. Çok da kötü durmuyor ama Maxem S L otuz beşte burası çift taraflı tırtıklı bir yapı var. Kademe kademe yukarıda kalmasını sağlıyor arkadaşlar. O şekilde e, kullanabilirsiniz. Ben malzeme kalitesini beğendim. Evet. Şu şekilde. Şunun tekrar tablasını da göstereyim. Şimdi ben e, neden Maxem tercih ettim arkadaşlar? Önce onu söyleyeyim. E, Maxem tercih etme sebebim şu. E, şimdi Vogen çantaların tipini çok beğeniyorum. Gerçekten Vogen çantalar da çok güzel, çok sağlam e, olabilir. E, Vogen çantanın özellikle şu duruşu, yani keskin hatları daha sport görünüyor bu kısımları. Fakat Vogen çanta almama sebebim genelde Vogen çantaların şuraları tamamen plastik olduğu için kırılma ihtimali var. Fakat firma tekrar değiştirdiği söyleniyor bazı sayfalarda.
Yani şurasının demir güç, demir aksam olarak güçlendirilmiş olması beni Maxem'e itti arkadaşlar. Shutter, işte Givi'dir. Bu markalar zaten daha kaliteli. Bunlar fiyat olarak da bayağı iki üç kat fazla. Evet, yine kelebek montaj e, şeyleri. Bu şekilde anahtarları var. Bu montajı istediğiniz şekilde sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, kilit sistemi yine aynı. Boştayken şöyle taşıma çantası olarak kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde. Ben malzeme kalitesini beğendim. Zaten duruşu da gayet güzel. Evet. Şöyle. Evet. Mekanizması gayet kullanışlı. Burası da alttan sökme aparatı. Evet, şu da taşıma çantası şeklinde aparatı. Bu çantalarda arkadaşlar e, şuraları, yani sırt dayama ve üst bagaj desteği olanları, yani üst bagaj ve sırt dayamalı olanları gerçekten ciddi anlamda fiyat farkına tabi oluyor. Ben bunu bin sekiz yüz beş liraya aldım ve stokta kalmadı. E, dolayısıyla o donanımlı versiyonlar iki bin dört yüz gibi rakamlara çıkabiliyor. Yani bir altı yüz lira fark var. Ee, yani ben çok aradığım bir şey değil. Zaten scooter'ın koltuk altı bagajı da olduğu için ben üstte çok bir şey bağlama taraftarı değilim. Ee, ve arka sırt desteğine de ihtiyaç duymam diye düşündüm. Ee, zaten e, bunun tablasının da altında bir alt demir var. O alt demirin kenarlarında kanca geçirecek yerler olduğu için e, arka koltuğa bu çantayla birlikte fileyle bağlamayı düşünüyorum. Bu noktada üstte çok bir şey bağlamayı düşünmediğim için arkadaşlar ben o modeli düşünmedim. Bilginiz olsun. Yani bunları ayrı ayrı alacak olsanız zaten e, burada bakın ikinci, üçüncü bir delik yok. Sonradan buna takılıyor mu bilmiyorum. Normalde iki taraftan bağlı oluyor bunlar. Sırt desteği zaten direkt oraya yapışmış bir şekilde oluyor. Bunları ayrı ayrı almak mantıklı değil. E, eğer toplu almayı düşünüyorsanız bilginiz olsun. Bu model için iki bin dört yüz lira gibi bir rakamlara çıkıyor. Ama bu şekilde boş versiyonunu S L kırkın grisinin veya siyahının bin sekiz yüz beş liraya alabilirsiniz. Bu tabi şu anki güncel rakamlar. Evet, bu videom da bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kalın.